Merhaba arkadaşlar, A M D bugün A M beş soket masaüstü platformuna dayalı yeni nesil Ryzen yedi bin masaüstü işlemcilerini tanıttı. Biz de bu videoyla yeni nesil işlemciler hakkında verilen bilgileri sizlere sunacağız ve genel bir değerlendirmede bulunacağız. Yeni nesil Ryzen yedi bin işlemciler bildiğiniz gibi Zen dört mimarisi olmaktalar. A M D Zen dört ile Zen üçe kıyasla, yani R dokuz beş bin dokuz yüz elli X'e kıyasla yüzde on beşlik tek iş parçacıklı bir artış vaat etmekte. Hatta bundan fazlasını da vaat etmekte. A M D aynı zamanda eski Zen mimarisinde beş yüz on iki kilobayt olan çekirdek başına L iki ön belleğin ikiye katlanarak bir megabayta çıkartıldığını da belirtmekte. Bununla birlikte Ryzen yedi bin işlemcilerin artık beş nokta beş gigahertz ve üzeri hızlara çıkabileceği de A M D'nin sunumda bahsettiği önemli konular arasındaydı. Zen üç ve Ryzen beş binde olduğu gibi yeni Ryzen yedi bin işlemciler her biri sekiz Zen dört çekirdeğinde yer alan maksimum iki C P U çekirdek kalıp yani C C D barındıracak. Tabii bu yine Ryzen neslinin teknoloji zirvesi olarak on altı çekirdek göreceğiz anlamına gelmekte. Bununla birlikte C C D'ler beş nanometre silikon üretim süreci üzerine inşa edilmekte ve giriş çıkış kalıbı da altı nanometre prosesi üzerine inşa edilmekte. Önceki nesilde giriş çıkış kalıbı on iki nanometre üzerine inşa edilmişti bildiğiniz gibi. Mesela giriş çıkış kalıbındaki bu altı nanometreye düşürme durumu doğal olarak güç tüketimini de düşürmek anlamına geliyor ve D D R beş ile P C I beş desteğiyle birlikte yeni R D N A iki entegre grafik yongasının da bu işlemcilerdeki müjdesini vermekte. Yani artık çoğu A M D işlemcide entegre grafik desteği de olacak. R D N A iki mimarisi işlemcilere de gelecek. Sadece A P U olarak ayrı işlemciler olmayacak. Bu da bayağı güzel bir gelişme. A M beş platformu işlemciden yirmi dört adede kadar P C I Express beş hattına sahip olabilecek. Mesela Alder Lake dört P C I dört şeridinin yanı sıra yalnızca on altı hattı desteklemekteydi. Zen dört ve A M beşte P C I beş X on altı G P U'ları ve P C I beş N V M E S S D'leri aynı anda çalıştırma özelliklerine sahip olabileceksiniz. Tabii buna hemen herkesin geçemeyeceği için belli bir süre sadece destek var mı var diyebileceğiz. İlerleyen zamanda da P C I beş artık hayatımıza iyice girmeye başlayacak. A M D bunun için en büyük adımı atmış durumda. A M beş platformunda ayrıca tip C dahil olmak üzere toplam on dört adede kadar U S B yirmi gigabit per second bağlantı noktası olacak. Artık çoğu işlemci modelinde bulunacak entegre grafiklerle de anakartlar toplam dört adede kadar DisplayPort iki veya H D M I iki nokta bir bağlantı noktasına sahip olabilecek. Ayrıca diğer bir önemli gelişme, MediaTek ile birlikte geliştirdiği Wi-Fi altı E ve Bluetooth W LAN çözümleri standartlaştırılacak ve anakart tasarımcılarını Intel yapımı W LAN çözümlerinden uzaklaştıracak. Bu da ilginç konulardan biri tabii ki.
Bir de anakart konusu var. A M beş platformu iki bin yirmi iki sonbaharında piyasaya sürüldüğünde üç anakart yonga seti seçeneğiyle gelecek. A M D X altı yüz yetmiş Extreme, A M D X altı yüz yetmiş ve A M D B altı yüz elli. Bu anakartlar arasında farklı P C I beş çözümleri olacak, farklı V R M kaliteleri ve giriş çıkış portlarındaki değişiklikler de tabii ki yine her zaman olduğu gibi belirleyici etmenler olacaklar. Sunumda bir Ryzen yedi bin serisi işlemci ile Intel'in Core i dokuz on iki bin dokuz yüz K Alder Lake işlemcisi karşılaştırıldı. Burada A M D tam işlemci modelini açıklamadı. Sadece on altı çekirdekli bir işlemci olduğunu bilmekteyiz. Karşılaştırma tüm C P U çekirdeklerini yükleyen Blender'da yapıldı. Burada Ryzen yedi bin işlemcinin süreyi iki yüz dört saniyede tamamladığı gösterildi ve i dokuz on iki bin dokuz yüz K iki yüz doksan yedi saniyede testi tamamladı. yüzde otuz birlik bir büyük fark var tabii ki, oldukça etkileyici ama bellekler biraz farklı yapıdaydı bu testte, onu da söylemiş olalım. Evet, A M beş soketin iki bin yirmi iki sonbaharında çıkacağı söylenmekte, yani tahminen en geç Kasım ayı gibi piyasada olacaklar. Yeni L G A bin yedi yüz on sekiz soketle yüz yetmiş watt'a kadar güç tüketimi olabilecek bu işlemcileri incelemek için de elbette sabırsızlanmaktayız. Artık çok uzun bir süre kalmadı, bekleyip göreceğiz. A M D işlemciler hakkında bilgiler vermeye devam ettikçe de sizlerle bunları paylaşmayı sürdüreceğiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.